Bugün konuğumuz 2012 model Audi Q3. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ve bir sonraki aracı belirlemek sizin de hakkınız pek tabii ki. Açıklamalardaki linke tıklayın. Oradan Otoshops'un internet sitesine girin ve Kartal şubesindeki stoklara bir bakın. Oradan merak ettiğiniz bir otomobil ya da birkaç otomobil varsa yorumlara yazın. Ben de bir sonraki videoda o otomobili çekmeye çalışayım. Konumuza geri dönecek olursak Audi Q3 kompakt sınıftaki Audi SUV'u ve aslına bakarsanız da premium hissini o dönemlerde en iyi yaşatan modellerden bir tanesiydi Audi Q3. Rekabette BMW X1 ve Mercedes GLA ile karşılaşıyordu ve onlar da yerden yükseltilmiş hatchbackler gibi görünen araçlardı. Sonradan ikinci nesle birlikte X1 daha SUV görünümlü bir hale büründü ve üçüncü nesille birlikte aslına bakarsanız bunu devam ettiriyor. Yakın zamanda piyasaya sunulacak. Ama Audi Q3 ile birlikte ilk günden itibaren bu bakış açısını yakalamıştı ve çok da başarılı oldu. Aslına bakarsanız bununla birlikte rakiplerinin biraz daha önünde yer almayı başardı. Birkaç yıl daha öncesinde gitmeyi başardı diyebiliriz belki de Q3 sayesinde. Q3 ile ilgili bilmeniz gereken şey, bu otomobilin şu anda 2012 model bir araçtan bahsediyoruz. Yani 10 yaşında bir araçtan bahsediyoruz. Bu otomobile şu anda kompakt hatchbacklerle aynı fiyat seviyesini ödeyerek ulaşmanız mümkün. 140 bin kilometrenin biraz üzerinde 2 litrelik dizel motora sahip, 4 tekerlekten çekişle birlikte geliyor. Bunların hepsi çok çekici şeyler, gerçekten de donanımlı da bir araç sayılabilir. Ve böyle baktığınızda da bir Audi SUV satın alıyorsunuz. Hem dışarıya karşı çok iyi mesajlar veriyorsunuz hem de kendiniz de çok güzel bir sürüş elde ediyorsunuz. Birazdan anlatırım size bunları ama bunun bir karşılığı olmalı. Pek tabii ki premium araçlarla ilgili bilmeniz gereken şey, premium araçlar sadece markaları nedeniyle pahalı değildir genel düşünülenin aksine premium araçların içerikleri de premiumdur. Biraz daha farklı, diğerlerinden biraz daha fazla mühendislik isterler, biraz daha farklı mühendislik isterler, biraz daha cömert olmayı isterler üretim sırasında. Daha kaliteli malzemeler bu otomobilleri bu hale getirir. Diğerlerinden daha farklı sürüşe, diğerlerinden daha farklı iç mekanlara belki de sahip olurlar. Elektronikleri bile biraz daha karmaşıktır bu otomobillerin. Sonuç itibariyle 10 yaşındayken bu otomobili satın aldığınızda da yürütürken bunları bilmeniz lazım. Parça kodları aynıymış, tipleri çok benziyormuş, aynısı Seat'ta da varmış diye belli malzemeleri mesela bu otomobile kullanırsanız bir süre sonra o sorun tekrarlanır. Sarf malzemelerinden ağır tamirata kadar bu otomobili Audi parçalarıyla ve Audi'den anlayan birileriyle bakım yapmalısınız. Bu otomobili öyle yolda tutmalısınız, yoksa otomobilin keyfini süremezsiniz. Ve bu her şey için de geçerli olacaktır. Yani yürütme maliyetleri biraz yüksek olabilir. Buna karşılık da size sunacakları gerçek bir premium deneyimi olacaktır bu otomobilin. Bunun dışında böyle bir otomobil satın almayı planlıyorsanız bakmanız gereken şey çok basit aslına bakarsanız. Dört tekerlekten çekiş sistemi mesela sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu? Doğru zamanda bakımları yapılmış mı? Bunlara önem vermeniz lazım. Bu tarz otomobillerin kullanıcıları pek fazla araziye girme heveslisi olmuyor. Bu yönden muhtemelen şanslı çıkarsınız ama yine de bir bakmak lazım. Alt taraflarında bir hasar var mı yok mu?
Böyle yüksek yürütme maliyetleri olan bir otomobil satın alıyorsanız Otoshops gibi bir kurumsaldan satın alım yapmanız çok çok değerli olabilir. Mesela bu aracı Otoshops'tan satın alırsanız 14 gün içerisinde iade edebilirsiniz. Önemli bir sorun çıkarsa böylece de kendiniz de kollamış olabilirsiniz. Çünkü gerçekten de çok pahalı onarımlar çıkabilir premium araçlarla birlikte. Keyfiyle maliyetleri bir diyebiliriz belki de. Sizin için hangisi daha önemliyse ona göre karar vermelisiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen Q3'ün direksiyonuna geçelim. Arkadan öne doğru neler var neler yok. Bu otomobil size neler vaat ediyor? Bunları anlatmaya çalışayım. Şimdi Audi Q3'ün direksiyonundayız. Hemen arkadan öne doğru konulara başlayayım. 460 litrelik bir bagaj hacmi var otomobilin. Normal bir değer diyelim bunun için. Aslına bakarsanız kompakt SUV'larda bir önceki nesilden bu yana büyük bagaj hacimleri, daha büyük bagaj hacimleri bulunabiliyor. Burada biraz premium kısmına bakmak gerekiyordur belki de. Orada buna benzer karşılıklar alınıyordu. 460 litrelik bagaj hacminde. Burada önümüze çıkan şey çift katlı bir bagaj zemini var mesela. Altta yedek lastiği bulunuyor. Alan tasarruflu bir yedek lastiği bulunuyor. Kullanışlı bir bagajdan bahsediyoruz aslına bakarsanız. Belki 520 litreler civarında olsaydı daha hoşunuza giderdi ya da 550 litre civarında olsaydı daha hoşunuza giderdi tabii ki. Arka koltuklardaki alanı çok güzel. Hem baş mesafesi güzel. Mesela bu araçta bir cam tavan bulunmuyor. Bunun da yardımıyla pek tabii ki baş mesafesi gayet güzel. Diz mesafesi makul. Havalandırma çıkışları var. Genel kalitesi güzel. Karartılmış arka camlarına rağmen ferahlık algısı da hiç de kötü değil. Böyle baktığınızda da güzel bir aile otomobili aslına bakarsanız bu bölüme kadar. Ön tarafa geçtiğinizde bu otomobille ilgili bilmeniz gereken asıl önemli konulardan bir tanesine geliyoruz. Aslına bakarsanız Audi Q3'ün enteresan bir durumu var. Audi Q3 böyle araçlar, oradan başlayayım. Böyle araçlar aslında hatchback modellerin yerden yükseltilmiş versiyonları, yani Audi Q3, Audi A3'ün yerden yükseltilmiş versiyonu ya da BMW X1, BMW 1 serisinin yerden yükseltilmiş versiyonu, Mercedes GLA, Mercedes A serisinin yerden yükseltilmiş versiyonu ve genel olarak nesil döngüleri de birbirine paralel gider bu otomobillerin. Bazen bir tanesi öne çıkar, bazen bir tanesi öne çıkar. Ama Audi Q3 için bu yolu tercih etmiyor. Çok ilginçtir. Audi Q3 bir önceki nesil Audi A3'ün yerden yükseltilmiş versiyonu oluyor. Daha doğrusu Audi A3'ün son demlerine denk geliyor Audi Q3'ün yeni neslinin tanıtılması. Bu da A3 yenilendikten sonra Q3'ün bir önceki nesle ait olduğunu daha ayan beyan ortaya çıkmasına neden oluyor. Bunu anlatmak için mesela bu otomobil MQB altyapıya sahip değil. Bu otomobille aynı anda satışta olan Audi A3'ler MQB altyapıya sahip. Modern bir Volkswagen grup altyapısı bu. Bu otomobil ise PQ46 yanlış hatırlamıyorsam altyapıya sahip. Yani iki nesil öncesindeki Volkswagen modellerinin kullandığı altyapıya sahip bu otomobil bir önceki nesle ait olmasına rağmen, hatta yeni nesilde mesela MQB altyapı üzerinde yükseliyor. A3 ise MQB Evo altyapı üzerinde yükseliyor. Bunun bir sonucu olarak niye bunu size şu anda anlatıyorum, sürüş sırasında anlatmıyorum. İç mekanı Bir önceki nesil Audi A3'ten geliyor. Yani şu an itibariyle iki nesil önceki Audi A3'ten geliyor kokpitindeki özellikleri. Bu da tabii ki yeniyken otomobil aslına bakarsanız birazcık demode kılıyordu. Ama bugün itibariyle üzerinden 10 yıl geçmiş. Çok da bir şey değiştirmeyecektir diye tahmin ediyorum. Sizin için sonuçta burada sunulanlar bir Audi'de sunulanlarla aynı. 5 yıllardaki bir A3'te daha modern bir kokpit buluyor olmak sizi çok fazla ilgilendirmeyebilir. Bileşenlerine gelecek olursak bu kokpitin burada gördüğünüz gibi bir bilgi eğlence sistemi ekranı bulunuyor. Bu ekran manuel olarak katlanabiliyor. Otomatik olarak değil ama manuel olarak bunu ortadan kaldırabiliyorsunuz görüş açınızda olmasını istemiyorsanız. Bu ekranı MMI kumandası üzerinden kumanda ediyorsunuz. MMI kumandası da normalde olması gerektiği gibi vites kolunun arkasında yer almıyor. Orada yeterince yer yok çünkü. Onun yerine orta konsolda yer alıyor. Yani dikine duruyor MMI kumandası normalde yatay olmasına rağmen. Rahatça kullanacaksınız herhalde. Burada kaçış düğmeleri var. Çevirmeli bir düğme var ve seçimlerinizi buradan yapmanız bekleniyor. Bu ekran öyle çok parlak bir ekran değil tabii. 10 yıl öncesinde ekranlar öyle çok çok cafcaflı olmuyorlardı bugünküler gibi. Ama bütün işlerinizi buradan rahatça yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Gösterge tablosu klasik bir Audi gösterge tablosu. İki tane iri analog göstergesi var. İçinde iki tane küçük daha, iki küçük gösterge daha bulunuyor. Çok rahat takip ediliyor. Yol bilgisayarı mesela renkli ekrana sahip. O zamanlardan renkli ekranlı bir yol bilgisayarı sunulmuş. Ve çözünürlüğü de mesela hiç de kötü değil gerçekten. Bugünkü yüksek çözünürlüklerle kıyaslanmaz tabii ki. Ama zamanına göre bakacak olursak hiç de kötü değil buradaki küçük ekranın çözünürlüğü de. Saklama alanları, bu arada malzeme kalitesinden hiç bahsetmedim. Saklama alanlarına geçmeden önce ondan bahsedeyim. Gerçekten çok güzel malzemeler. Hem süsleri olsun, dekoratif unsurları olsun, hem de genel malzeme kalitesi olsun. Çok çok güzel, çok çok başarılı. Dahası bu 10 yaşındaki örnek nasıl bakılmıştır bilmiyorum. Önceki kullanıcısı ya da kullanıcıları belki çok özenlidir, belki değildir. Çok emin değilim bundan. Ama bu 10 yaşındaki örnek de o 10 yılı neredeyse hiç göstermiyor. Bazı bariz yerlerde sadece görebiliyorsunuz. Mesela direksiyonun derisi evet birazcık parlamış artık, daha kaygan hale gelmiş ama bakımla kurtarılmayacak bir şey değildir bu diye tahmin ediyorum. Ve bir de kapı kollarındaki o saten plastikler birazcık zedelenmişler. Belki bu daha önceki kullanıcının tırnaklarıyla alakalıdır ya da saati vesairesiyle alakalıdır. Çok da anlam veremedim ben buna. Bu tarz ufak tefek şeyler var. Onun dışında mesela düğmeler olsun, genel kokpitin görüntüsü olsun ya da sürüş sırasında trim sesleri, duyulmayan trim sesleri olsun. Gerçekten de çok iyi bir üretim olduğunu gösteriyor bu otomobil. Ben şaşırdım açıkçası. Biraz daha fazla yıpranmıştık. Bekliyordum. 144 bin kilometrede bir araçtan bahsediyoruz. Sonuç itibariyle 10 yaşında bir araçtan bahsediyoruz. Sonuç itibariyle Audi yani burada kalitesini göstermiş. Çok çok iyi bir iş çıkarmışlar ve 10 yılın sonunda da bu tekrar kanıtlanmış oluyor. Saklama alanlarına hemen geri döneyim. Güzel bir kapı iç cebi var. Ön tarafında büyük şişeler için bir bölme yer alıyor. 10 yıl öncesinde bu lükstü. Çok sık bulunan bir şey değildi. Arkasında da birkaç tane eşya saklayacak yeriniz var. Vites kolunun önünde küçük bir saklama alanı var.
Bu da 10 yıl öncesiyle <laughs> alakalı. Aslına bakarsanız buralarda öyle çok fazla saklama alanları bulunmuyordu o zamanlar. Ve burada da küçükçe bir saklama alanımsı bir yer var diyelim. Yani bir şeylerinizi belki koyabilirsiniz oraya. Vites kolunun arkasında güzel iki tane bardaklık var, kıskaçları var bunun. Birazcık sürüş pozisyonu gerisinde kalıyor özellikle arka taraftaki. Ama yine de öndekinin en azından yeri güzel sürücü açısından ve kol dayanağının altında da küçükçe bir göz bulunuyor. Bu kokpitle ilgili bugün yeni bir otomobil olarak tanıtılmış olsaydı bu araç, mesela başka bir markadan çıkmış olsaydı, mesela bir Seat modeli olarak tanıtılmış olsaydı kimse yadırgamazdı. Daha modern bir bilgi eğlence sistemiyle mesela çok rahat bir şekilde onaylanırdı, onay alırdı diye tahmin ediyorum müşterilerden. Gerçekten de güzel bir iş yapmış Audi. Her zaman yaptığı gibi aslına bakarsanız. Durumlar böyle kokpitle ilgili. Sürüşte neler var onlardan da hemen bahsedeyim. Önde MacPherson, arkada çok kollu bağımsız aks süspansiyon sistemi kurulumu. 2 litrelik dizel motor, 4 tekerlekten çekiş sistemi Haldex kavramayla birlikte. Dizel motorun da altın çağı, 4 tekerlekten çekişin de altın çağı. Çünkü daha emisyonlar gırtlaklarını sıkmıyor otomobil üreticilerinin ve gayet başarılı bir dizel motor, gayet başarılı bir 4 tekerlekten çekiş sistemiyle birlikte geliyor. Öyle emisyonu düşürelim, yakıt tüketimi iyice azalsın gibi kaygılar olmadan geliştirilmiş ürünler bunların hepsi, sonuçları da oldukça başarılı. Motordan, şanzımandan önce başlayayım hemen. 2 litrelik dizel motor, 177 beygir güç, 380 Nm tork üretiyor. Çift kavramalı şanzımanla birlikte, ki bu da Volkswagen'in çift kavramalı şanzımanlarının, yani DSG'lerin ya da Audi'deki adıyla S-Tronic'lerin en iyi üretimlerinden bir tanesidir. Islak kavramalı versiyon gerçekten çok hızlı çalışır. Kuru kavramalılar gibi korunması gereken bir şanzıman da değildir. Oldukça dayanıklıdır. Bakımlarını yapmanız gerekir tabii ki. Yağını değiştirmeniz mesela gerekir bu şanzımanın. Motorla uyumu şanzımanın gerçekten çok güzel. Motorun çekiş gücü bayağı iyi. Üstüne tabii ki bizim yollarımızda gezen otomobillerin göz yaşartıcı güçsüzlüğü eklendiğinde bu otomobil hamsi sürüsünün içine dalmış bir köpek balığı gibi davranıyor doğal olarak. Performans açısından beklediklerinizin hepsini veriyor. Üstüne de Quattro ile birlikte gelince tabii ki aktarma konusunda da hiçbir zorluğu olmuyor. Bu motoru mesela önden çekişli olarak tercih edebiliyordunuz o zamanlar. Önden çekişli versiyonunu alsanız ön aksın tutunma sorunlarıyla baş başa kalıyordunuz. Hızlı kalkışlar yaptığınızda mesela ESP fazla mesai yapıp sizi kısıtlıyordu. Öyle çok da keyfine varamıyordunuz aslına bakarsanız bu motorun, ama tüketimler konusunda biraz daha iyi oluyordu tabii ki. Laf açılmışken hemen 32-33 km saatlik ortalama hızlarla 7.8 litre civarında yakıt tüketimi vardı bu otomobilin yeniyken. Bu haliyle nasıl olacak diye soracak olursanız tabii ki bunu söylemek biraz zor. Motorun bakımıyla alakalı, nasıl kullanıldığıyla alakalı yaklaşık olarak bir 8 litre tüketim belki de düşünebilirsiniz böyle bir araç için, ki aslına bakarsanız yol bilgisi verisi de tam olarak bunu söylüyor. Son 35 km saatlik ortalama hızda Son 5200 kilometresinde 8 litrelik bir tüketim elde edilmiş. 3 aşağı 5 yukarı tahminim doğru çıkmış yani. Bu civarda bir tüketimi gözden çıkarmanız lazım. Bu yükseklikte 4 tekerlekten çekişli 2 litrelik dizel motora sahip bir araç için hiç de kötü değil bu değer. Aslına bakarsanız performansıyla kıyaslayacak olursanız gayet iyi. Sürüşün diğer bölümleri gerçekten çok kaliteli, çok başarılı bir sürüş var bu otomobilin. Sert ayarlı bir süspansiyon sistemi var aslına bakarsanız, yerden yüksek yapısıyla birlikte tabii ki. Bununla kıyaslayacak olursak darbe sönümlemesi ve darbe filtrelemesi gayet iyi. Kaliteli bir sürüş elde edeceksiniz bu otomobille kesinlikle. Direksiyonu çok güzel çalışıyor. Şasisinin yönlendirmeye verdiği tepkiler çok güzel. Onun üstüne bir de tabii ki Quattro'nun 4 tekerlekten çekiş sisteminin artıları da eklendiğinde eğer agresif bir sürücüyseniz gayet mutlu olabilirsiniz bu otomobille. Tabii ki eşleniği bir sedandan, hatchback'ten biraz daha başarısız olacaktır bu konularda. Bunu kabul etmek lazım ama yerden yüksek bir araç satın alıyorsanız da bunu da biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Sonuca bağlayacak olursak gerçekten çok iyi bir otomobil. Bu fiyat seviyesiyle satın alabileceğiniz en iyi otomobillerden bir tanesi. Ama başta söylediğim konulara dikkat edin. Eğer ki bu harcamaları göze alabiliyorsanız sizin için çok güzel bir seçenek olacaktır diye tahmin ediyorum böyle bir araç. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.